Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Arkadaşlar bugün Clash of Clans'tan önceki videoda çekiliş hakkı söyleyeceğim demiştim Clash of Clans'tan. Arkadaşlar işte çar karşınızda, şöyle göstereyim. Şöyle işte sıralaması. Klana bir iki hafta önce katıldım diyebilirim arkadaşlar. Belediye binası 7 oldu, yeni 7 oldu. Önceki videoda kriterler ya da şimdi tekrar edeyim. Like atıp yorum ve abone olursanız bu çar çekilişte size verilecek. Hatta çekilişte de demeyeyim de yani en yüksek ihtimalleri gösteren arkadaşa vereceğiz. Örnek veriyorum. Mesela A nokta nokta kişisi hem beğenmiş hem yorum atmış. Mesela arkadaşlar video ilk izlediniz. Biz ilk attığımız dakika 8.15. Siz 08.16'da izlediniz videoyu. Şurada yazıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, benim ismim bu. Oyun günlüğünden videoyu şu dakikada seyrettim diye. Bakıyoruz. O kriterlerde göz önünde bulundurarak bu çarı çekilişle size vereceğiz arkadaşlar. Yüksek ihtimalleri olan da. Buradan bir söz daha vermiş olayım. Arkadaşlar yeni Clash Royale'den yine çekilişle çar vereceğiz. Ondan kafa topundan da birkaç çarımız hazır dahil oldu. Bunları çekip herkes çekilişe vereceğiz. Elimizden geldiğinde gayret gösterip gördüğünüz üzere çar şöyle göstereyim. Zaten yeni bastım demiştim size arkadaşlar. Şöyle şuradan da bakabiliriz. Şuradan arkadaşlar profilimize bakalım ne olup ne bittiğini. İşte burada başarılar. İsterseniz şu kısma iyi bakın. Yani dedim çekilişle vereceğim. Hakikaten güzel. Çarı size çekilişle vermeyi çok isterim arkadaşlar. Dediğim gibi kriterlere uyarsanız bu çar sizin olabilir arkadaşlar. Ve tekrar ediyorum. Clash Royale'den de yine çekilişle çar vereceğimi buradan söylemek isterim. Oyun günlüğünden ben Emre. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Güzel günler sizinle olsun.